Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Silver seviyesinde takımım yüzünden kaybediyorum diyen bir kardeşimizin analizini yapacağım yine. Instagram'dan bulduk. Üstüne oyunlar oynandığını düşünüyormuş. Hatta bu maçtan sonra lig düştü. Bakalım nasıl olacak? Hemen araya bir duyuru. Arkadaşlar benim sezon 9'da Challenger Türkiye sunucusunda şampiyonluk aşamasına çıkmış bir hesabım var. O hesabı Türkiye sunucusunda yayın dışında, yani Twitch yayını dışında akşamları müsait olduğum zamanlarda 1-2 maç oynamayı düşünüyorum. O oynadığım maçları da YouTube'a atmayı düşünüyorum. Hesabı da şampiyonluk aşamasına çıkartmaya çalışacağım. Onları da böyle YouTube'a birer ikişer atmayı düşünüyorum. Topluluğa bunun anketini bırakacağım. Oraya oy kullanırsanız beni çok mutlu edersiniz. Seviliyorsunuz. Ve dipnot şunu da geçelim. Bu maçtan sonra bir sonraki 3-4 video içerisinde de altın seviyesinde kardeşlerimizin analizini, kardeşimizin analizini yapacağım. Bu analizde nasıl katılıyorsunuz? Arkadaşlar Instagram'dan DM yoluyla bana ulaşıyorsunuz. Oradan birinizi seçiyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Oradan birisini seçiyorum. Analiz ediyorum. Akif kardeşimiz biraz şanslı oldu. Ulan YouTube videosunda da yeğirmezsin be Furkan. Şimdi bu maçta ben konuştum kendisiyle. Discord'da beraber yapacaktık hatta. Sonradan müsait olamadı, yapamadık. Dedi ki bana, abi dedi bu maçta dedi üstüme çok oynandı. Hani üstüme oyunlar oynandı. Takımım iyi olsaydı net kazanırdım dedi bu eşleşmeyi. Ya daha doğrusu maçı. Bakalım nasıl bir maçmış görelim. Şimdi burada bence çok kötü bir şey yapıyor. Neden? Rakibi ikinci seviye. Rakibi ikinci seviye gidip arkaya Q atıyor. Tek büyüsü olan Q'sunu kullanıyor. Birinci seviye. Öldü şu an. Bak tam şu an öldü. Bak. Vurdu. Tamam. Bak izle. Aatrox'un Q'su yok. Biliyorum. Ama ikinci seviye oldu. E açtı şu an Aatrox. Bak. Vurdu vurdu vurdu. Kovalar, sıçrasını en kötü alır veya koridorun dışına ittirir. Aha. Ne oluyor? Q. Zınk. Oğlum YouTube videosunda abone geliyor. <laughs> Sese bak. Aha. Bu arada zor kaçtı ha. Bu arada Aatrox bence Mordekaiser'a karşı bir tık güçlü arkadaşlar. Fena değil yani, öyle diyeyim. Ben Aatrox'u beğeniyorum Morde'ye karşı, açık ve net söyleyeyim. Oraya bir bak, büyülerini çok bedava kullanıyor. Onun farkındasınızdır. Bir tane mage minyonu öldürmek için büyülerini kullanıyor. Bu sefer kendisini bence bir tık zor duruma sokuyor. Bak şu an Aatrox'un Q'su yok. Hemen üstüne atla. Üstüne koşabilir şu an. Güzel. Akif lane'i freezeliyor. Akif'e bak sen. Bu arada kardeşimiz Silver 4 arkadaşlar. 17 yaşındaymış kendisi. Onu da öğrendik. Aha. Haydi Trundle geldi. Sıçrası da yok. Selamun aleyküm Akif. Aha Akif W.
Ay Akif, niye geri dönüyorsun Akif? Bak adamların lane'i beraber, koridoru beraber pushlaması lazım. Trundle'ın yaptığı harekete bakın. Adamlar koridoru beraber pushlayamadığı için at oğlum Akif teleportu. At Akif ışınlanı. Akif'in ışınlan. Güzel güzel, hiç fena değil. Freeze'le Akif burayı. Akif freeze'le burayı. Helal Akif. Akif koridor aşamasını çözmüş ya. Vur lan. Heh. Çok güzel, E'si de yok. Ah be. Aatrox da fena oynamıyor ha. Silver değil sanki adam. Trundle ne yapıyor? Aa, oynayışa bak adamın. Akif. Dive yemez ki Akif. Nasıl yiyecek? Oo, adamlar fena troll yani. Trundle fena trolledi. Aha. Abi Aatrox ne kadar kanser. W geldi. Güzel. W dediğim pasif bu arada. Oy, Akif bal yüzü kafasına vuruyor. Akif helal olsun. Birebir de skor aldı. Şu ana kadar koridor aşamasında bence hani ufak hataları var ama bu seviyede değerlendiremedikleri için çok da şey değil. Yalnız bunu yapmayacaksın Akif, ne yapıyorsun? Aha! Onu da öldürdü. Oğlum. Güzel lan. Helal olsun vallahi. Ben böyle beklemiyordum ama Trundle yanlış oynadı. Güzel güzel, gayet iyi. Bak bu dakikaya kadar güzel. Bakalım bu üstünlüğünü kullanabilecek mi? İşte bak en büyük sorunlardan biri. Şu an maçta bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Kendiniz görüyorsunuz. Maçta hiçbir sıkıntı yok. Herkes birbirini öldürüyor. 8-6. Para farkı eşit. Üst koridorda bir üstünlüğümüz var. Aatrox çok kötü oynuyor. Aldığı eşya mesela çok da mantıklı bir eşya değil bence erken aşamada Morde'ye karşı. Şu an hiçbir şekilde hasar yetmeyecek. Ve Akif'in aldığı iki eşya çok önemli. Dikenli yeleğini hemen almış. Yanına da bir tane çelik kaplamalı çizmesini almış. Mükemmel. Şu an Trundle ve Aatrox'un onu öldürme ihtimali yok. Bakalım bu üstünlüğü nasıl kullanacağız? Çok merak ediyorum. Çünkü bu oyun şu andan itibaren kazanılabilir bir oyun arkadaşlar. Şimdi konuşabildim. Aatrox hala farm kaybediyor. Güzel, ittir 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 ittir. 8. seviye oldu. Aatrox 6. seviye. Vur plakaya. Ah be Akif. Tamam güzel. Olsun olsun. Bak Q at, Q at. Heh. Kuleye vururken büyülerini at. Aynen. Bir tane daha. Hayır, alamadı. Hayır yapma Akif. Heh, kaçtı. Güzel. Ulan bir an kulenin altında kalacak, ölecek sandım. Bu arada plakayı alamamasının sebebi tamamen o ufak tefek gecikmeler vesaireler. Çok canı azaldı. Çok kötü yerde kaldı koridor. Hiç beğenmedim bu durumu. Heh, güzel, plakayı aldık. Koridoru ittir hemen çık Akif. İttir koridoru. Hemen üste dön.
Lan Akif kuleden kaç tane yedin be oğlum? Adamın full candan kule öldü lan. Kuleden yeyi al. Bak yemin ederim şurada full canlı olduğunu düşünsenize ya. Ah be Akif be. Ah be Akif be. Aa, Lilia'nın topa bak. <laughs> Ultisi de duruyor ha. Ulan Lilia ya. Ne adamsın. Orada mesela çok yanlış oynadı. Üstünlüğünü yanlış verdi yani rakibe. Arkadaşlar kulaklığın şarjı bitiyordu. Ben de hemen kulaklıktan kurtuldum. Hemen geldim. Böyle daha yakışıklıyım biliyor musunuz ya? Aha. Bu arada şu an Aatrox'un kazanma ihtimali yok. Söz konusu bile değil. Güzel. Aa, Trundle yine geldi. Üstüme oyunlar oynanıyor dediği buydu galiba Akif kardeşimizin. Ama bak o işte en önemli, en kritik yerde öldüm be Akif. Aha. Abi onu da tuttur ama Lilia'ya. Abi bir tane daha. Çok güzel lan Akif. Abi işte Ninja tabi artı dikenli yelek. Orada. Oha. Oy. Güzel. Q flash da yapabilirdin Akif. Haberin olsun bu arada. Güzel güzel bak. Tamam bu oyunu kazandık. Bu oyunu kazandık bu arada. Kabul etmiyorum ben kaybetmeyi bu oyunu. Bu oyunu kaybedemeyiz ya. Mümkün değil. Bu takım değil. Şu an Akif'in ellerinde. Akif bak tam avucunun iç tarafında. Aha bir tane fight var. Vur. Kestin lan onu. Bir tane daha. Aha, aha. Nice, güzel. Bak avucunun içinde artı 18'i tutuyor. Tutup fırlatabilir. Akif'in elinde. Akif onu tutup fırlatabilir. Ama Akif istemeden onu böyle 18 puan ya bu. Tutacaksın, bırakmayacaksın onu. O ölmeyeceksin. Ona göre oynayacaksın. Tutacaksın, bırakmayacaksın. Kaçmayacak. Adam gelip, rakip gelip avucunun içinden 18 puanı eksi 18'e çevirmeyecek. Akif ne yapıyorsun Akif? Çivili zırh aldı. Bu biraz fazla. Bu biraz fazla bak. Eşya tercihi yanlış. Hiç gerek yok. Çivili zırh Aatrox'a öyle çok işe yarar. Çünkü büyülerinin şeyiyle vuruyor. Tabii ki işe yarıyor yine, hani zırh veriyor ama büyülerinin şeyiyle vurduğu için, yani genelde otomatik saldırıyla vurmadığı için Aatrox, hani çivili zırh çok da iyi değil. Anladınız mı? Zaten yeteri kadar armoru, zırhı var. O yüzden burada bir tık büyü alması, büyü hasarı alması onun için daha faydalı olacaktı kesinlikle. Mesela 1300'lük o can çalma eşyası mesela çok önemli. Rakibinde şu an can çalmayı engelleyecek bir şey yok. Gayet mesela verimli olacaktı o eşya. Akif kuleden hasar yemeye bayılıyor ya. Yalnız Akif'ten side step'ler. Ulan Stephen Curry misin be, o side step'ler ne Akif? <laughs> Ulan Trundle'la set al, set al. Heh, helal lan sana. Helal lan sana.
<laughs> Bak vallahi bak. Helal olsun. Şu dakikaya kadar helal olsun. Ama ah biraz AP'si olsa, yetenek gücü olsa neler yapacak. Bir de orada mesela oraya gitmemesi daha iyiydi sanki. Çünkü alt koridorda bakın Kai'Sa tek başına ittiriyor. Kai'Sa şu an tek başına ittirdiği için bir şeyler haritada kazanılıyor. Yani şey gibi düşünün bunu. 5 tane şube açmışsınız. 4 tanesi işlerken bir tanesini bir gün açmasanız bir şey olmaz. O açmayacağımız şube hangi şube? Üst koridor şubesi. O diğer 4'ü çalışıyor bak. Hop ne güzel çalışıyorlar. O yüzden bunu açmasa da olurmuş ama yani orada bir şey yapmasa, bir şey kazanmasa da olurmuş. Evet, alamete doğru gidiyor. Bir de alamet, yani ikinci alamet ya. Çok da böyle tabii ki önemli bu arada. Önemli değil demeyeceğim ama inanılmaz bir önemi yok bence. Bu arada bak Akali'ye karşı güçsüzsün Akif. Bunun farkında mısın? Aha! Vur lan vur. Adama vur. Flash'ın var ya. Şimdi bak Akali'ye karşı güçsüz ve bak şu eşya daha erken alınmalıydı. Kesinlikle ve kesinlikle %100. Neyse hiç sıkıntı yok. Hala güzeliz. 23-21 dakika 17 yemin ederim. Bak gidin izleyin Türkiye Basketbol Ligi'ni. İlk periyotta bu kadar basket atmıyorlar. Şaka yapmıyorum. Gidin izleyin kendiniz. Şu an Aatrox mesela iyi bir duruma geldi. Şimdi bir de eşya tercihimiz yanlış olduğu için Aatrox bize kafa tutab, yani yine öldürürüz evet. Yine hani yeneriz ama Aatrox bize hasar vurabilecek konuma geldi. Bak daldı. Bak bayağı vuruyor. Çektik. Güzel. Yok. Öldü. Fena değil sıçra. Mesela sıçra tamamen boş yere gitti ya. O kadar öndeyken bak şu an golemi alması lazım. Nereye gidiyor? Kuşlara mı? Kuşlar da okey. Orta koridora gitti. Tamam. Oradan bir aşağı doğru bak. Ultisi olmayan Mordekaiser, tamam mı? Savaşta atı olmayan süvari gibidir. Anladınız mı? Gerçi süvariler atlı askere deniyor ama anladınız siz. Adam hep süvariyle gezmiş. Atı yok. Savaşta atını kaybediyor. E şimdi adam hep at üstünde savaşmış. Ne oluyor bu sefer? O adamın savaş gücü azalıyor. Sen Morde ile ultisiz adamı haritaya salarsan bak böyle hop tek yersin. Bu ejder bak. Üçüncü ejdere geliyorlar. Abi almayı ver. Bırak bunu da alsın. Bir sonrakinde fight at. Ultin yok. Sıçranı az önce kaybettin. Madem ki bunu yapacaksın. Buraya gelmeye bir niyetin var. Yarın savaş var. O atı kaybetmeyeceksin. O at ne? Ulti. O at ne? Işınlan. O at ne? Sıçra. Mantık bu. Anladınız mı? Madem savaş var o atı kaybetmeyeceksin. Kullanmayacaksın. Diyeceksin ki bir saat sonra savaş var. Yani bir dakika sonra. Kullanmayacaksın hiçbir şeyini. Abi Kai'Sa falan nasıl? <laughs> Ya Talon'un bota bak ya. Nicklere bak. Ha, nicklere bakmadık. Vertuge, Faninagi, Phil.
Feel the power mı lan o? THY. Feel Türk Hava Yolları gücü mü? <laughs> Türk Hava Yolları gücünü hissedin galiba. Adam Türk Hava Yolları'nın CEO'su galiba Akali. Yunusovic, Petit Prince, Acı dokunuş. <laughs> Acı dokunuş. Yemin ederim daha yeni fark ediyorum. Adı Mundi. Ki adı Mundi. Gri Force. Gri güç. <laughs> Nickler bayılıyorum ya. Vallahi billahi bayılıyorum ya. Aha güzel. Aatrox aldı. Öldürür öldürür her türlü ama çıktı. Bak şimdi. Mantık şu. Mordekaiser'sınız. Ulti atıyorsunuz. Ulti attığınız kişi sizinle savaşmak zorunda değil, doğru mu? Bu haritadaki yerler çok önemli. Şimdi burada attığınız Aatrox buraya zıpladı. E nasıl kovalayacaksın? Kovalayamıyorsun. Adam senden kaçmış oluyor. O yüzden daha mantıklı rakipleri, daha böyle kaçamayacak rakipleri ultiye almak genelde daha mantıklı arkadaşlar. Şu an mesela Aatrox savaştan tamamen ayrılarak takım savaşını aslında taşımış oldu. Kai'Sa niye bir vuruyor? Acı dokunuş orada güzel oynadı. Uy, oha, oha. Oo neler yapıyor bak bak. Güzel oynadı yalnız çocuk ha. Mahvolmuş artı adam hız kesen almış. Destek ha bu set. Bu set destek. Haberiniz olsun. Akif oyun bilgisi eksikliği var Akif'te. Ben Akif'in sorununu anladım. Akif oyun olarak kötü değil bence ama oyun bilgisi eksikliği bence var. Ne diyorsunuz? Siz de yorumlara yazarsınız artık kardeşimizi. Ama bence kesinlikle oyun bilgisi kısmında sıkıntı var. Akali geldi. Akali'yi ulti aldı mesela. Trundle'ı alması lazım. Akali'yi aldı. Akali onu içeride öldürür. Ama Akif'in bundan haberi yok. Oha lan neredeyse öldürecekti ama yine de zor. Adamın daha Zhonya'sı falan var. En kötü Zhonya basacaktı. Yani adam çok güçlü şu an ve bakın hep zırh. O ne lan? Lilia'nın tapuna mı bastı onu? <laughs> Neye bastı onu? Yanlışlıkla bastı herhalde. Leona'dan müthiş flash. Orada acı dokunuş cini tekliyor. <laughs> Kadi Bundi. Ne yapıyor? Feel the power nerede? Funny Nagi. Aganigi Naganigi. Bilir misin? O reklamı bilenler. Petit Prince. Oy. Yalnız set iyi oynuyor ha. Gree Force. Orada bir Q'su var mı? Oy. Set bayılttı orayı. Aha. Lilia da iyi vuruyor da. Kai'Sa 0 vuruyor. Hop. Zafer gelecek, onu ölmez. Aha. Ölmedi harbiden. Koy lan flash'ı. Baba Akali'yi görünce nasıl kaçıyor Akif az önce? <laughs> Az önce basıyordu ultiyi, şimdi nasıl kaçıyor? İşte bu da ne demek? Akif kendi yumruğunu balyoz sandı. Başkasının yumruğunu yemediği için balyoz sandı. Akali geldi sağ kroşeyi bir koydu Akif'e. Akif dedi ki tamam bu herif beni bayıltır, ona göre oynayayım ben. Aha çok güzel bak. Çok güzel bak. Dördüncü ejderde bir savaş çıktı. Al. Aha al onu. Al onu. Güzel. Kesti onu, kesti onu, kesti onu. Aa adamda bitkinlik var lan.
Al işte ya, yine gitti oraya flash attı ya. Akif şu an küfür edebilirsin ya. Vallahi bak şu an serbest reis. Tam olarak burada küfür edebilirsin. Şu an edebilirsin cidden, ben de canı gönülden inanıyorum kardeşim benim. Şimdi ben genel olarak Akif'in bu maçı kesinlikle ve kesinlikle kazanabileceğini düşünüyorum. Neden derseniz. Karşı ormancı Lilia'dan çok daha mı iyi oynadı? Hayır. Akali Talon'dan daha mı iyi oynadı? Evet, daha iyi oynadı. Ama böyle inanılmaz büyük bir fark. Jhin Kai'Sa'dan daha mı iyi oynadı? Hayır. Bir tek set farkı var bence oyunda şu an. Mesela Aatrox şu an oyuna damgasını vuruyor. Ama mesela şu an Akif bu Aatrox'u bu hale gelmeden hani kafasını ezebilirdi böyle. Sen büyümeyeceksin anlayıp. Her böyle Aatrox kafayı çıkarttı, atır lan aşağı demesi lazım. Böyle oyun var diye bir tane Luna Park'a giderdik, böyle tık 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 vururduk kafalara. Onlar kafayı çıkartırdı. Heh, Aatrox o oyundaki o kafalar. Aatrox çıkardı gibi bir tane vuracaksın böyle. Anladın mı? Ama sen böyle o adam şimdi kafayı çıkarttığı zaman buyur kardeşim al skor da senin olsun, ayıp oldu seni ezdik dersen adam seni öper yani, anladın mı? Yalnız Akif bayağı uzun bir yol oldu. <laughs> Orada da öldüm. <laughs> Ulan Akif. Ta nereden yürüdü Akif ya? <laughs> Beyze gidemeden öldü. Şey gibi bu. Ulan bir yere şey göndermişsin. Ne denir ona? Gözcü göndermişsin. Adam böyle köyün, çölde köyün yerini bulana kadar yürüdü yürüdü. Tam köyü gördü. Zınk arkadan bir ok yedi. Tık bayıldı. Ulan bugün de çok örnek verdik ya. Burada da maç bitiyor arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben açıkçası eğlendim ve Akif'in ben iyi oynadığını düşünüyorum. Ne hikmetse bu aralar iyi oynayanlar geliyor. Demek ki bir şeyler öğretmişiz. Ama ben Akif'in oyun bilgisinde ufak sorunlar olduğunu düşünüyorum. Koridor bilgisinde daha doğrusu bak. Koridor bilgisi. Ne zaman üstün olduğunu, eşya tercihi güzel ama bir yere kadar güzel. Ondan sonrasını ezber yaptı. Mesela Ninja tabi üstüne o yelek var ya, Thornmail'in çivili yeleğin altı. Unuttum şimdi adını. Onu falan aldı. Heh, şu dikenli yelek. Onu falan aldı güzel. Ondan sonra yetenek gücüne dönmedi falan filan. Ufak tefek detaylar var. Umarım Akif bu videoyu izleyip öğrenir bunları veya siz öğrenmişsinizdir. Bence kesinlikle taşıyabilirdi. Taşımasının sebeplerini de söyledim. O ejder fightlarına falan gitmemesi gerekiyordu gibi gibi. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir full paketinizi alırım. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.